Erva'yı döndürüyorlar, Erva'yı döndürüyorlar.
İşte. Ne bir de döndüren.
Sırayla. Biraz Erva dönsün, sonra Yusuf, Emir de dönecek, sonra Yusuf da dönecek. Erva başın dönünce haber ver, tamam mı?
Tamam.
Erva dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Durun. Şimdi sıra bende.
Şimdi yürü bakayım, yürüyebilecek misin?
Yürüyorum.
Hızlı değil, hızlı olursa düşersin.
Hızlı. Ama ben her hızlı sallanıyor.
Hızlı sallanıyorsun, o yüzden hızlı mı dönersin?
Evet, ben de ben böyle Yok, hiç dönme, çok yavaş.
Başın döndü mü? Hiç dönmedi mi daha?
Çok yavaş.
Hiç yavaş değil, çok hızlı.
Hızlı mı?
Dön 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 dön.
İyi.
Dön dön dön.
O tarafta mı?
Şimdi sıra Yusuf'ta. İn bakalım, bakalım yürüyebilecek misin? İn.
Yürüyor.
Yürüyebiliyorsun. Hiçbir şey olmadı. Şimdi Yusuf dönüyor, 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 dönüyor.
Dışarıda var.
Anneciğim başın döndü mü? Neymiş onlar? Top mu geldi? Top geldi Yusuf'a. <laughs> Bir sürü toplar geldi. Nasıl top onlar bakayım Emir?
Aa, bu ne? Slime.
Aa, slime topu mu?
Kapsül, kapsül slime.
Aa, kapsül şeklinde var bakayım bir. İnanmıyorum, bu kadar küçük slime mı olur?
Versene.
Aa, krem gibi aynı. Aa, uzadı. Ellerim uzadı. Ama çok güzelmiş. Yusuf.
Açayım mı?
Senin hangileri var? Turuncu ile yeşil var Yusuf'ta.
Ve bir, benim artık bu var.
Mavi ile pembe de Yusuf'ta var. Bir sürü slime olmuş Yusuf'un ya. Yusuf o neymiş öyle? <laughs> Köpük makinesi. Hadi hemen bütün köpükleri patlatın. Emir patlat hepsini, hiç kalmasın. Bütün köpükleri. Erva çabuk.
Aa!
Çabuk patlatın hepsini.
Ah!
Hepsini patlatın.
Ben maymuncukum.
Maymun patlatıyor bütün köpükleri. Maymun patlatıyor. Şuna bakın. <laughs> Çok fazla köpük var.
Kadın.
Yusuf, Yusuf, Erva'dan gizli bir şey yapalım mı seninle?
Benimle.
Yusuf, Erva'dan gizli ne yapacağız biliyor musun?
Ben.
Şu squishy'yi alıp da şey yapalım mı?
Ne?
Top havuzuna atalım mı? Bulamasın. Hadi. Nereden? Hadi gel çıkalım.
Dur dur, ben bunu oynayayım.
Çıkalım, çıkalım, çıkalım. Hadi at içine. Bulamayacak sonra onu.
Yapma.
Hii, kaybolacak.
Gözüme girdi.
Yap. Heh.
Yapma.
Yusuf bulamayacak Erva'nı. Şimdi söyle bakayım. Squishy nerede Erva de?
Sıkıcılar.
Nerede? Nerede Erva? Hadi ara bakalım. Ara, bulabilecek misin?
Burada mı? Burada mı? Bu tarafta mı?
Ara bakalım. Bütün dolaplara bakacak şimdi. Her yere bakacak Erva. Aç bakalım, orada da var mı acaba? Orada da yok.
Burada değil.
Orada da yok. Fırında da yok. Erva nerede bu squishy ya?
Burada değil.
Aa, çocuklar orada kalmış, dışarıda kalmışlar. İkisi de dışarıda kalmış. Bence bir dışarıda bak derim.
Dışarıda.
Burada olabilir mi? Bak bakalım etrafta var mı?
Ama orada bir şey yok. Bu bitti galiba. Top havuzu.
Top havuzunda mı?
Öyle top havuzunda olabilir.
Top havuzuna mı bakacaksın?
Aa şu işte.
Acaba neresinde?
Olabilir.
Acaba neresinde?
Bir saniye, burada mı?
Bir ara bakalım, belki de bulursun.
Aa, balon, balon.
Balon mu çıktı içinden?
Aa, bir tane daha balon parçası. Aa, burada gizli bir şey var. Var.
Aa, içinden Barbie çıktı.
Var mı çıktı?
Bakayım. O orada ne arıyormuş ki?
Bilmiyorum.
Squishy değil de Barbie çıktı.
Ay!
Emir üstün ıslanır. Nerede bu squishy ya?
Kollarımı şöyle alacağım.
Nerede bu squishy?
Ben de bulacağım.
Erva bulacak galiba, kafaya koydu. Yusuf üstün ıslanacak. Dikkatli ol.
Allah Allah. Nerede?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Bırak!
Yavaş, kollarınızı ıslatmayın.
Bir balon daha.
Balonlar çıkıyor hep. Allah Allah. Nereye gitti bu squishy ya?
Şimdi. Oha.
Yusuf nereye attık biz onu ya?
Burada mı orada bilmiyorum. Sıkıntı orada. Burada değilse.
Orada orada biz oraya attık ama bulamıyorsunuz.
Orada mı? Tamam. La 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 la.
Yusuf bulamıyor ya. Nereye attın sen onu?
Aa, yok.
Allah Allah.
Aa, balon. Ya hep balon çıkıyor ya. Camdan aşağı atacağım ya. İki su dolu balon.
Hep balonlar var içinde.
Baksana bir Bir saniye, bir saniye.
Ne yaptın? Yusuf üstünü ne yaptın?
Bir şey göstermek istiyorum. Bakın içi su dolu ya.
Aa, patlar, patlar sakın.
Versene be.
Patlatmayın.
Ya bana da ya.
Sakın patlatmayın.
Ver.
Yusuf üstünü batırdın ya. Şuna bak. Ay ayaklarınız ıslanacak. Bütün balonları suylarını dökmeyin dışarıya.
Bir ıslandı ki. Ay ben şu anda squishy'yi bulamadım yani.
Ay ayağınız kaymaz.
Ne yapacağız?
Emir, Emir dikkat et Emir.
Emir buldun mu sen?
Islanacaksın.
Hayır bulamadım. Bir tane daha balon.
Emir ıslanacak.
Ya.
Ya habire balon çıkıyor. Ne kadar çok balon varmış içinde.
Allah Allah ben Nerede bu ya? Buldum.
Aa, Erva buldu.
Bir saniye, bir saniye bir şey göstermek istiyorum.
Erva buldu. Göster bakayım. Ay köpük içinde kalmış.
Ben yapacağım. Tamam, beceremiyor.
Yerler çok kötü ıslandı çocuklar, basmayın. Hemen içeri. Hemen içeri.
Evet, çok ıslandık.
Yusuf üstün battı. Yusuf'un üstüne bakın ne hale gelmiş. Pantolonu da tişörtü de batmış.
Tek salim kalan benim.
Evet, Erva'ya hiçbir şey olmadı. Emir, annen seni var ya ne yapacak? Annen seni mahvedecek. Hemen kapatın, hemen kapatın camları. Gel buraya, gel buraya. Hayır, bitti artık.
Ay.
Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.